Evet, tabii 25 Ocak Cuma günü saat 14.30'da Ankara'da bir ödül dağıtım töreni oluyor. Meclis Dergisi tarafından bu ödül yılın belediye başkanlarına, bakanlarına, bürokratlarına, çeşitli alanlarda yapılan bir değerlendirme sonucu. Sağ olsunlar Karaköprü Belediye Başkanlığımızı da değerlendirmiş olmuşlar. Bize gelen yazılı açıklamada yılın belediye başkanı olarak bizler seçilmiş durumdayız. Tabii ki bu ekip çalışmasıdır, bir ekip başarısıdır. Ben de öncelikle bize yılın belediye başkanlığını getiren ekibim adına ben öncelikle tüm çalışanlara teşekkür ediyorum. İnşallah meclis üyeleriyle birlikte Cuma günü saat 14.30'da ödülümüzü alacağız. Bu ödül tabii ki bir emeğin sonucudur, bir çalışmanın sonucudur, açık ve şeffaf yönetimin sonucudur. Ben öncelikle değerlendiren kurumu teşekkür ediyorum bize bu ödüle layık gördükleri için. Kurumum adına da tabii ki sevindirici, motive edici bir ödül. Ben tüm kurum adına inşallah Cuma günü saat 14.30'da bu ödülü alacağım. Öncelikle Karaköprü ilçemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ben bu ödülün bize layık görülmesine emeği geçen herkes, hem siyasi kadromu hem çalışan ekiplerimi tebrik ediyorum buradan. Bize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.